Arkadaşlar hoş geldiniz. Beyazlarda üç bin yüz seksen altı, dile kolay üç bin yüz seksen altı reytinge sahip Nihal Sarin. Kendisi üç numara dünyada Chess nokta com'da ve bir numara ve iki numara biliyorsunuz hep değişiyor ama Magnus Carlsen'le Hikaru Nakamura hep bir ikide oluyor. Ve siyahlarda ise Türkiye'nin bir numarası Mustafa Yılmaz ve bu karşılaşma on bir hamlede bitiyor. Mustafa Yılmaz kazanıyor. Nasıl kazandığını çok merak etmiştim. Hatta yayında denk geldi ve birazcık baktım ve sizler için de incelemek istedim bu karşılaşmayı. Beyazlar oyuna G üç ile başlıyorlar ve tabii ki üstünlüğü aslında yavaş yavaş siyahları teslim ediyorsunuz. Neden? Çünkü merkeze hiçbir hamle yapmadınız. G üç fil G iki ile beraber merkeze baskı yapmak istiyorsunuz ama bu satrancın istediği bir şey değil ve siyahlar hemen D beş ile birlikte merkezi ele geçiriyorlar. D beşten sonra fil G iki ile oraya bir baskı yapılıyor. E beş ile beraber ikinci piyonu koyduk buraya ve D üçten sonra da at F altı ile gelişim devam ediyor. Fil G beş, şimdi buradaki istekler tabii ki fil çarpı F altı ve vezir çarpı F altı alırsan D beş düşecek. E, tabii ki diyebilirsiniz yani fil G beşten sonra ben vezirle almak zorunda değilim. G ile alabilirim. G çarpı F altıdan sonra da fil D beşe artık bir baskı yapsa da alamıyor. Ama bu sefer de piyon yapısı bozuluyor. Siyahlar hiç bu riske girmek istemiyorlar ve burada C altı ile beraber artık fil F altıya rahat rahat vezir F altı alabilecek. Beyazlar gelişime devam ediyorlar. At F üç ile beraber E beşe bir baskı yapıldı ve tabii ki siyahlar da fil D altı ile onlar da bir taş gelişiyorlar. E beşi tuttular ve beyazlar kısa rok attı şimdi burada. Siyahlar ise çok akıllıca bir hamle yapıyorlar. Normalde kısa rok da atabilir. Bilgisayar da öneriyor zaten. Ya da fil E altı oynayabilir ya da atı da gelişebilir. Ama burada önce bir H altı bakmak istiyor. Ve buradaki fil nereye gidecek şimdi? Eğer H dörde giderseniz G beşten sonra tabii ki oradaki fil düşecek. Dolayısıyla fili de D ikiye dönmek istemiyorsunuz. O kadar buralara kadar geldiniz ve dolayısıyla fil F altı, vezir F altı değişimler yaşandı. Şimdi burada beyazlar ilginç bir hamle at F D iki oynuyor. Amaçlardan bir tanesi kuşkusuz ya C dört ya da E dört oynayabilmek. Ama atı buradan attığınız zaman B birdeki at da gelişmemişken tabii ki çıka, buradaki atak çıka geliyor. H beş H dörtten sonra artık at burada olmadığı için buralara müdahale edemeyecek ve siyahlar hemen atağı başlatıyorlar. Rok atmayı hiç düşünmüyorlar çünkü merkezde şaha dokunan yok. H beş oynandı. C dört ile birlikte vezir kanadından ya da merkeze bir şeyler yapmaya çalışıyor beyazlar. Ama tabii ki H dört ile birlikte artık beyazların bu hareketi merkezdeki çok zayıf ve yavaş kalacak. Ve H dörtten sonra C çarpı D beş ile birlikte belki piyon kazandı. Ama H G üçten sonra düşünmesi gereken artık beyazlar oluyor burada. E gördüğünüz gibi tabii ki H çarpı G üç hamlelerden bir tanesi olabilir. Genelde böyle konumlar olduğu zaman E, yani H G üç almayı tercih ediyorsunuz. Her ne kadar tabii H hattı açılınca e, birazcık parametreler değişse de burada beyazlar H G üç yeniden alabilir aslında. H G üçten sonra muhtemelen çekindiği varyant vezir H altı. İşte at F üç ve devamında G beş G dört gelebilir. İşte filin E yediye bakma ihtimali var. H dörde e, yine mesela G beş G dörtten sonra at buraya gelirse fil E yediden sonra buraya bakabilir. İşte fil H üç gelebilir ve gördüğünüz gibi burada ilerleyen zamanlarda vezir H birin mat olma ihtimali var. Ve beyazlar bunun e, bunu tam olarak hesaplayamadılar. Birazcık düşündüler düşündüler. En azından dedi ki H'la almak yerine F'le alayım. Hem de burada kale çarpı F altı isteklerim var. Aynı zamanda işte vezir buraya gelirse belki H dört oynarım diye düşünürken aslında kaybettiğini fark etti Nihal Sarin ve burada siyahların kazanan hamlesi fil C beş şah ve on birinci hamlede Mustafa Yılmaz bunu oynadıktan sonra Nihal Sarin oyunu terk ediyor. Neden? Çünkü bir kere D dört ile beraber önünü kapatamıyorsunuz. E üç ile beraber önünü kapatamıyorsunuz. E, kale F iki ile beraber önünü kapatamıyorsunuz. Yeniden böyle işte fil F ikide vezir F ikide var. E, dolayısıyla şahı belki de H bire kaçmanız lazım. Ama şah H birden sonra da konum üç hamlede mat olurdu. Çok güzel bir kale H iki fedası var. Şah H iki oynarsanız vezir burada H altı ve şah buraya bir türlü kaçamıyor. Ve mecburen fil H üç kapatmak zorundasınız. Ona da vezir H üç mat olurdu. Ve dolayısıyla şah H bir oynanmadığı için yani bilgisayar diyor ki tabii ki kale F iki oyna, işte fil F ikiye belki şah H, yani bu tarz oyunları devam ettir diyor. Ama burada artık zaten kaleyi aldıktan sonra oyunun çok da devam etmesine gerek yok. Nihal Sarin de öyle yaptı ve on birinci hamlede oyunu terk etti. Gerçekten güzel bir karşılaşmaydı. Yani e, görüyorsunuz üç bin yüz seksen altı reytinge sahip de olsanız böyle karşılaşmalar kaybedilebiliyor. O yüzden bizim hiç üzülmemize gerek yok. Mustafa Yılmaz'ı da böyle güzel bir oyun için tebrik etmek lazım. Umarım keyif almışsınızdır. Tabii ki kısa video oldu. Artık on bir hamleyi daha uzun anlatamazdım herhalde. Umarım keyif almışsınızdır. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşelim. Hoşça kalın. Bay bay.